Dedim ki gündüze geçtim, tamam artık denetim olmaz, rahat kafayla 3 ayı bitiririz gideriz. Öyle olmadı. Tam bunu dediğim gibi komutan geldi, dedi ki beyler araca bomba koyulacak, yapay bomba, dinamit. Bunu bulamazsanız, bunu içeri sokarsanız biz de sizi 14 gün sokarız. Aynı böyle. Gözümüz korktu. Yani bütün araçlar bize bombalı araç olarak geliyor. Gözümüz öyle geliyor tabii. Biz bir kere arıyorsak aracı iki defa aramaya başladık. Aracı ben arıyorum. Elimizde ayna. Ayna ile beraber böyle araç aynası. İki tane hanımefendi geldi. Tabii orası lojman olduğu için komutanların eşleri, çocukları falan filan böyle kalıyor. İki tane hanımefendi, onların kimlik kartlarına baktım. Tamam, her şey yolunda ilerliyor. Aracın altına bakarken bomba. Allah Allah. Şimdi ne yapacağım? Ben hiç bomba şeyi görmedim, eğitim görmedim. Elimde ne varsa her şeyi attım. Nizamiye doğru bomba bomba diye koşa koşa gittim. Beraber nöbet tutan bir komutan var. O da Adıyamanlı, hiç haberi yok bomba tatbikatından. Nizamiye'nin kapısını çaldım. Öyle bir bağırdım ki bütün bölük duydu, o duymadı. Nizamiye'nin kapısını çaldım. Selamünaleyküm, aleykümselam, tabii böyle değil. Komutanım dedim, bombalı araç var. Siktir git. Nasıl ya? Komutanım bombalı araç var kapıda. Ben bunu dedim, tamam dedi, ben anons geçeceğim. Nöbetçi albay gelecek. Tamam. Arkamı döndüğümde o iki tane araçta iki tane hanımefendi vardı ya. Onlar da peşimden gelmiş. Ağlıyorlar. Hanımefendi dedim, siz neye ağlıyorsunuz? Aracımızda ne bombası beyefendi diyor. Aracınızda bomba yok mu dedi. Yok diyor, haberimiz yok. Ama ben gördüm. Tabii ben bunlarla konuşurken, hanımefendilerle konuşurken nöbetçi albay geldi. Ben gittim onun yanına, ne oluyor burada dedi. Komutanım dedim, araçta bomba var. Lan pezevenk diyor, ilk önce selam versene. Komutanım, Nizamiye'nin kapısında bomba var. Neyin selamı?